Arkadaşlar ben Abalfaz. Ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft oynamak yerine bu sefer P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Ee, ben bir bunu kapatmak istiyorum. Tamam. Ee, şimdi iptal yapıyoruz. Arkadaşlar bir saniye, ben bunu halledip geleyim. Arkadaşlar geldim. Ee, bir sorun çıkmıştı. Ee, girdiğim yerden e, temiz temiz çıkmıştım ve burada e, yani Facebook'a e, Gmail'e bağlamak gibi sorunlar olmuştu. Arkadaşlar şimdi buraya gelelim. Şunu yazalım. Şunu. Tamam. Arkadaşlar e, bu sefer bilmiyorum. Bir oyun var idi. Galiba onu seçtim. Ee, bir neferlik oynayacağız galiba. Şimdi açılsın bakalım. Arkadaşlar açıldı. Ee, şu an o oyundayım. Oğlum kapı neden açılmıyor? Dakika. Ee, arkadaşlar Wi-Fi olmadan galiba oynamak olmuyor. Şimdi ben açtım. Tamam arkadaşlar. Şimdi oynayabiliyoruz. Galiba e, tek kişi tek kişiyle oynuyoruz. Arkadaşlar İki kişiyle beni öldürdüler arkadaşlar. Şimdi benim aklıma böyle bir fikir geldi. Şurada. Çekelim, tamam. Bizimkiler orada. Hadi bize gidelim. Arkadaşlar bizim arkadaşlar kalmışlar içeriye kadar. Biz içeri alalım. Arkadaşlar bu arada e, ben e, P U B G Mobile'ye yeni başladım. Yani fakat artık güzel değilim oyunda. Yani, oğlum öleceğim lan, bu ne?
Hayır hayır hayır. Az kalsın ölüyordum oğlum, bu ne? Bak oradan nasıl pusuyor. Neyse lan, arkadaşlarımız var. Biz de dalalım böyle içeriye. Az kalsın buraya geliyorlar. Şuradan geliyorum içeriye. O kadar hızlı ki arkadaşlar, korkuyorum bile. Neyse. Arkadaşlar şimdi gelelim şuraya bir eğimli pozisyonu. Bak yine öyle çıktı. Çok korktum. Bizim arkadaşlar olmasa böyle kaç kaç. Oğlum kaçsana lan. Şimdi arkadaşlar çatıdadır. Şimdi bak oradan. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Açıktı oradan. Lan lan şey.
Excellent work.
Bak bak biz en iyisi şurada pusalım. Öldürdük. Kimse bizi. Tamam tamam tamam. Sakin. İyi. Hayır hayır. Çık şuradan, çık şuradan. Kalk yukarı.
Bari. Arkadaşlar bu arada oyun çok güzel. Oğlum bu ne? Uy. Nerede mermi bitti? Oğlum vursana lan. Mal. Öl. Öl. Ne oluyor? Adam yerde tutuyor. Boşalttık bütün mermilerimizi de. Yeni yanına ceble. Öldü.
P U B G'nin gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada zili açarsanız bütün yaptığım videolardan haberdar olacaksınız. Bunu da yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar.